Merhabalar, ben N P İstanbul Beyin Hastanesi'nden uzman klinik psikolog Merve Umay. Bugün sizlerle biraz travma üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü yaşadığımız süreç bazı insanlar için travmatik bir etki yaratabilir. Travma deyince aklımıza böyle hemen savaş gazileri, deprem vesaire gelebiliyor ancak sevdiğim bir kişiyle beni zorlayan bir ilişki problemi de aslında bende travma yaratabilir. Peki ya pandemi sizce travmatik bir etki yaratacak mı? Bence yaratabilir. Travmatik insanların çoğu kapana kısılmış gibidir. Yani böyle kaçınılmaz olandan kurtulmak için adım atmazlar. Savaş, kaç tepkileri engellenmiş gibidir. Yaşadıkları ya böyle aşırı uyarılmışlık hali, aşırı böyle hareketlilik ya da aşırı bir çöküştür. Gerçek tehlike geçtikten uzun süre sonra bile travma yaşayan insanların büyük oranda stres hormonu salgılamaya devam ettiği görülmüş. Şimdi şöyle bir durum var. İdeal olarak stres hormonu sistemimiz tehlikeye karşı şimşek hızıyla bir tepki vermeli. Bu ideal olan. Ve ardından bizi yeniden dengeye döndürmeli. Yani belli bir oranda bu hormon artacak. Daha sonra belli bir oranda eski, e, sağlığımıza, eski dengeli halimize geri döneceğiz. Travma sonrası stres bozukluğu yaşandıysa stres hormonu sistemi bu dengeyi sağlamada başarısız oluyor. Normalde stres bizi tehlikelerden korumak için var, değil mi? Yani neden stres altına giriyoruz? Bir tehlike var ve bununla başa çıkmamız lazım. Dolayısıyla bize bir stres oluşturuyor. Bu stres kaç, savaş ya da olduğun yerde kal diye bize mesaj gönderiyor aslında. Ve biz tehlikeden korunuyoruz. Ancak travmatize olmuşsak, tehlike geçtikten sonra da stres hormonu salgılamaya devam ediyor. Normale dönmüyor ve stres hormonlarının sürekli salgılanması ciddi sarsıntı ve panik olarak ifade ediliyor. Uzun dönemde ise bu hem ruhsal hem de bedensel sağlık üzerinde çeşitli etkilere neden oluyor. Maalesef istemediğimiz etkiler bunlarda. Travma ile ilgili önemli bir kavram daha var. Aslında burada bunu da açmak istiyorum. Öğrenilmiş çaresizlik. Bunu yapılan bir deney örneğiyle anlatacağım size. Daha ayrıntılı bir deney aslında ama özetle şöyle e, geçebilirim. Köpekler gruplara ayrılıyor ve elektrik veriliyor. E, elektrik şokundan kaçmasına izin verilen grup kaçıyor. Ancak bir diğer grup e, şoktan e, kaçmasına rağmen, kaçmak istemesine rağmen aslında izin verilmiyor kaçmasına. İkinci aşamaya geçtiğimizde her iki grup köpeğin de şoktan kaçmasına izin veriliyor. Her iki grup da kaçabilir. Ama buna rağmen ilk aşamada şoktan kaçmasına izin verilmeyen grup Kaçmaya teşebbüs bile etmiyorlar. Halbuki kapı açık, kaçabilir ama buna teşebbüs bile etmiyor. Yani kaçma şansına rağmen travma yaşayan hayvanlar bundan kurtulmak girişiminde bile bulunmuyorlar. Şimdi bu köpeklerde olduğu gibi pek çok insan sadece vazgeçiyor. Yani seçenekleri denemek yerine bildikleri korkunun içinde hapsoluyorlar. Özgürlük yolunda bir adım atmıyorlar denebilir. Travmatik hastaların bazıları küçük kışkırtmalar karşısında bile böyle hemen parlıyor, en küçük bir reddetme karşısında aşırı tepki verebiliyor ve durumla baş edemeyebiliyorlar. Travma yaşayan kişiler aşırı tepkisel oluyor. Bu aşırı tepkisellikleri sosyal ortamda bir sorunla başa çıkabilme yeteneklerini de azaltıyor aynı zamanda. Aslında çevremizde pek çok insan görürüz değil mi? En ufak bir şeyde parlar hemen ya da sosyal ilişkilerini yönetemez. İşte burada birazcık travmanın etkisinden bahsedebiliriz. Hani belki şunu diyorsunuz, ya bu kişinin ben herhangi bir travma yaşadığını bilmiyorum ya da bana söylemedi, anlatmadı. Ya da kişi olarak kendiniz bile şunu diyor olabilirsiniz, herhangi bir travmam yok ama aslında belki bizim fark etmediğimiz şeyler olabilir. Buradan hemen beyne gidelim. Bildiğimiz gibi sağ ve sol olarak iki hemisferimiz var. Bu her iki hemisferin de kendi içinde görevleri var. Genelde yaygın inanış beyni sağ ve sol olarak ayırmamak yönündedir. Hani hep bunu söylerler. E, ama günümüzde bu ayrım kabul ediliyor. Yani sağ hemisferde, sağ lobda belli işlevler var, sol lobda belli işlevler var diye bu ayrım kabul edilmekle beraber bağlantı ağlarının var olduğu gösteriliyor. E, konumuza dönersek yapılan çalışmalarda travmatize anılar zihinde canlandığında o sırada korteksin sol frontalinde, sol bölgesinde, yani beynimiz iki yarım küreden oluşuyor dedik ve bu iki yarım kürenin sol tarafında bulunan Broca alanında kan akımının belirgin bir şekilde azaldığı görülüyor. Normalde bu bölgeye kan akışı ne zaman azalıyor? Aslında felçli hastalarda görüyoruz biz bunu. Broca alanı nedir diye bakarsak Broca alanı aslında bizim konuşma alanımız. Ve burada kan akışı azaldığında düşüncelerimizi, duygularımızı kelimelere dökemiyoruz. Travma yaşayan insanlar üzerinden yıllar geçse de aslında baş, başlarına gelenleri diğer insanlara anlatmakta zorluk çekebilirler. Anlatacak söz bulamıyorum deriz ya bazen, işte bu söylem bununla ilgilidir diyebiliriz. Yine bu bilimsel çalışmalarda travmatik anının hatırlandığı sırada deneklerin beyinlerinin yalnızca sağ tarafında hareketlenme olduğu ortaya çıkmış. Ee, sağ tarafında bir aktivite artışı var. Bu da bize aslında şunu gösteriyor. Travmalar beynin sağ tarafında kaydoluyor. Sağ tarafı harekete geçiren, geçiriyor bir anlamda, sol tarafı da etkisiz hale getiriyor.
Ne oluyor beynin sağ ve sol tarafında? Hani bunu ayırmıştık ya, sağ tarafımız sol tarafımız ayrı diye. Biraz bakalım, sağ taraf daha çok böyle sezgisel, duyusal, görsel, mekansal, dokunsal bölgeler diyebiliriz. Sol tarafta ise daha çok sözel ve analitik. Hani hep böyle ayrım vardır ya, sağ taraf biraz daha sanat alanı, sol taraf biraz daha matematik denilebiliyor. Şöyle bir bilgi vereyim size aslında. Beynimizin sağ tarafı anne karnında gelişen ilk kısım. Ve bebek doğduğunda annelerle bebekleri arasındaki bu sözel olmayan iletişim, yani hani bebek ağlıyor, anne onun e, bunu istediğini, bir şeyler istediğini e, fark ediyor, onu algılıyor ama bebek sözel bir iletişim kurmuyor orada. Bu sözel iletişim beynin aslında bu tarafıyla gerçekleşiyor, sağ bölümüyle gerçekleşiyor. Sol bölümü daha çok sözel bölüm diyoruz, yani kendimizi anlatmak. Aynı zamanda bu sağ ve sol taraf geçmişin izlerini biraz daha farklı kaydediyorlar ve e, farklı taşıyorlar. E, beynimiz bir noktada etkisiz hale gelse bile bazı şeyleri organize e, etmekte zorlanıyor ve değişen duyguları, algıları, kelimelere dökme becerisi azalıyor. Çok üzülen insanlar akıllarını kaybettiklerini söylerler ya, yani öyle bir şey yaşadım ki sanki aklımı kaybetmiş gibiydim derler ya, işte bu teknik anlamda yönetici işlevlerdeki kayıpla e, ilişkilendiriliyor. Travma yaşayan insanlar geçmişteki bir olayı onlara hatırlatın. E, bu geçmişteki olayı hatırladıklarında beyinlerinin sağ tarafı aktive oluyor. E, ama sol tarafında belirgin bir azalma var. Bunu söze dökemiyorlar. Ve sanki travmatik olay o anda oluyormuş gibi gelebilir. Bazen eğer travmatize olmuş kişi sizseniz bunu kendiniz için de yaşıyor olabilirsiniz. Sol tarafta iyi çalışmadığı için geçmişi yeniden canlandırdığını farkına varamıyor ve hep bahsettiğimiz, aslında psikologların da sıkça söylediği ne derler hep anda kalın, anda kalın ama biz bazen anda kalmakta zorlanırız. Bu durumu yapamayız. İşte bunda belki de travmamızın etkisi olabilir. Ve belli bir noktaya geliyoruz. Tehdit ortadan kalkıyor ve hormonlar dağılıyor. Beden normale dönüyor ama hep söylediğimiz gibi eğer travma yaşadıysak stres hormonları temel düzeye dönmesi çok daha uzun zaman alıyor. Bu stres hormonları sürekli olarak yükseliyor ve bunun aslında sinsi etkileri var. Biraz onları da paylaşalım. Nedir bu stres hormonunun vücudumuzda sinsi bir şekilde yükseldiğinin belirtisi? Hafıza, dikkat problemleri, sinirlilik, uyku bozuklukları diyebiliriz. Yani aslında bu belirtileri yaşıyorsanız beynimizde aslında bir takım şeyler yolunda gitmiyor demektir. Ayrıca bireylerin bedenindeki en zayıf noktaya bağlı olarak, bu belki bedeninizin en zayıf organı olabilir, uzun vadeli sağlık sorunlarına da neden olabiliyor vücudumuzdaki stresin yükselmesi.
Duygusal beyin çalışmaya devam ediyor ve stres hormonları gergin ol ya da işte bekle, hareketsiz kal, don şeklinde bize kaslarımıza mesaj göndermeyi sürdürüyor. Devam eden süreçte stres hormonunun bu gereksiz salgılanması daha önce söylediğim gibi bedensel sağlığı da bozuyor. Hani demiştim ya aslında en zayıf organımızdan bir hastalık olarak ortaya çıkabilir diye. Bu organlardaki fiziksel etkiler etkisini gösterene, yani bu hastalık ortaya çıkana kadar devam ediyor. Yani siz farkında olmuyorsunuz ama vücut stres hormonunu salgıladıkça içten içe size zarar veriyor diyebiliriz. Çeşitli fiziksel tedaviler, ilaçlar, ameliyatlar, bazıları için alkol, madde, bu dayanılmaz duyguları, dayanılmaz ağrıları belki vücudumuzdaki geçici olarak azaltıyor ya da yok ediyor. Tedavi oluyoruz ama aslında bedenimiz bu noktada kayıt tutmaya devam ediyor. Travmanın ardından dünya daha böyle farklı bir sinir sistemiyle deneyimleniyor. Yani artık farklı bir yapıdayız ve dünyayı o yapıyla algılıyoruz. Hayatta kalanın enerjisi artık böyle yaşamın akışına katılma olarak kendini gösteriyor ama yaşadığımız psikolojik sıkıntılara karşı kontrol sağlayabilme çabamız çoğunlukla işte fibromiyalji, yani nedeni bulunamayan vücut ağrıları, kronik yorgunluk, diğer otoimmün hastalıklar, yani ne diyebiliriz buna, bağışıklık sistemimizi çökerten hastalıklar olabilir, çeşitli kanserler olabilir. Bunların da arasında bulunduğu çeşitli fiziksel hastalıklar olarak sonuçlanıyor. Bu yüzden bizler travmanın tedavisinde beden, zihin, beyin olarak bütün organizmayı ele alıyoruz aslında psikologlar olarak. Şimdi burada pek çok şey konuştuk. Bunu bir özetleyelim. Özetle biz buradan ne çıkaracağız? Yaşadığımız, bizi zorlayan, bazen aklımızdan atamadığımız, bazense hatırlayamadığımız ama bizi yoran anılar travma diye adlandırılabiliyor. Ve travma vücudumuzda normalde işlevsel olan, bizi tehlikelerden koruyan stres hormonunun ne diyebiliriz, gereksiz yere ortada hiçbir tehdit ve tehlike yokken de salınmasına neden oluyor. Vücudumuzun içinde böyle kontrolsüzce gezen bu stres hormonu da aslında psikolojik rahatsızlıkların yanında bedensel, fiziksel hastalıklar da ortaya çıkartıyor ve biz bu travmalarımızı ele almazsak bedensel hastalıklarla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Travma ile beraber aynı zamanda ne yaşıyoruz? Daha önce de bahsettiğimiz gibi öğrenilmiş çaresizlik yaşıyoruz. Yani elimizden bir şey gelmez diyoruz. Başa çıkma becerilerimizi elimizden de alıyor aslında bu durum. Kullanamıyoruz bu becerileri ve bir şekilde sosyal olarak adapte olamıyoruz. O zaman son söz olarak şunu not edelim mi? Stresinizi yönetin. Vücudunuza zarar vermesine izin vermeyin. Kendinizi, bedeninizi gün içinde mutlaka rahatlatın. Size iyi gelen şeyler yapın. Yaşadığınız durum sizde her ne kadar büyük bir etki yaratsa da Yani bilin ki e, bu stres size daha çok e, zarar verecek ya da bu stres sizden sevdiklerinizle geçireceğiniz vakitten çalacak. Hem ruhunuz hem de bedeniniz hastalıklarla alarm vermeye başlayacak. Bu yüzden en önemlisi stresimizi doğru yönetmek. Stresinizi yönetebileceğiniz günler dilerim.